Herkese buradan merhaba arkadaşlar. Ekran görüntüsü aldım. Herkese buradan merhaba arkadaşlar. Ben İsra Yuşa. Beni zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Üstün Counter Strike oyunculuğumla size bir tane Counter Strike videosu çekmek istedim. Üstün Counter Strike oyunculuğumla hem de. Öldüm. Anam.
Anasının
Oğlum beni niye blokluyorsun ya? Hadi ya, geri kaçtığımı düşünecekti ama ben geri kaçmayacaktım. Anladınız mı taktiği? Ama olmadı.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Anasının
Üstün CSGO oynayışlarımla, üstün taktiklerimle adeta o kadar efsane oynuyorum ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi biraz taktiksel oynayalım mı? <clears throat> Solumda. Şimdi biraz taktiksel oynayalım mı? İkisi de solumdaymış. Ben tek kişi zannettim. Hiçbir şey almayacağım. Hatta bunu alacağım. Yani ömrüm hayatımda bunu kaç kere kullandığımı bilmiyorum. Bunu flash zannedip arkasını dönecek. Sonra ben de kafadan vuracağım.
I am Jose Mourinho.
Ya abi nasıl? Bu kadar vurdum ya.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Smoke.
Anasının
We're on. Throwing fire.
Oo.
Arkadaymış. Molotov mu attın kanka? Sen harbi misin ya? Ben de güzel oynuyorsun diye şey yapıyorum. Ya bunda yok ya. Şey desem.
Go, go, go. Laying down smoke.
Yok, Farmas da oynayamıyorum ben ya. Onu fark et. Farmas mıydı lan bu silahın ismi? Farmas. Famas'mış pardon, özür dilerim. Famas oynayamıyorum. Risk alacağım.
Let's have at it, mates. Deploying decoy. We're in the clear, lad.
I am Jose Mourinho.
Let's have it, lads. Throwing smoke.
Ne oluyor lan?
Hadi ya adamın.
Kim lan bu?
This is our fight.
Oo, vuramadım lan bunu.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Let's go, let's go.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
We cannot be killed. Landing. Forward.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur.
Yukarıdaydı. Yo. Dedim ya. Yukarıdaydı çünkü bir siyahlık gördüm orada. Dedim yenileceğiz diye. Ay,
Hocam nasıl değerlendireceksiniz 90 dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
yapacak bir şey yok, ne abi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu iki maçta yenildik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben buna güzel bir edit yapabilirsem yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın efendim.